Merhabalar, ben Gamze Şen. Eskişehir Teknik Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda NSF projesinde kuantum fiziği araştırmacısı olarak görev almaktayım. Sizlere Beyond Sunlight An Aquatic Chemosynthetic World Challenge'ını ve bu challenge kapsamında neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bu challenge, güneş ışığına ihtiyaç duymadan enerji üreten canlıların dünyasını keşfetmemizi amaçlıyor. Kemosentez, bazı mikroorganizmaların güneş ışığı olmadan kimyasal enerjiyi kullanarak yaşamlarını sürdürdüğü bir süreçtir. Bu meydan okumada su altındaki bu özel ekosistemleri ve bunların nasıl işlediğini araştırarak kemosentetik yaşamın işleyişini anlamaya çalışacağız. Peki ne yapmalıyız? Veri araştırması, görselleştirme, yaratıcı anlatı. Veri araştırması kapsamında NASA ve diğer kuruluşlardan gelen verilerle kemosentetik yaşamın nerede ve nasıl oluştuğunu araştırın. Özellikle hidrotermal menfezlerdeki yaşam formlarına odaklanarak bu mikroorganizmaların nasıl enerji ürettiğini inceleyin. Görselleştirme kısmında ise bu ekosistemlerin nasıl çalıştığını görsel olarak açıklayan bir proje oluşturun. Mikroorganizmaların enerji üretim süreçlerini ve bu yaşam formlarının nasıl hayatta kaldığını 3D modeller veya animasyonlarla gösterin. Yaratıcı anlatı kısmına geldiğimizde bu kemosentetik dünyaları keşfettikten sonra bulgularınızı yaratıcı bir hikaye ve sanatsal bir anlatıyla sunmanız gerekmekte. Hem bilimsel hem de sanatsal bir bakış açısıyla bu ekosistemlerin ne kadar etkileyici olduğunu anlatın. Kemosentetik ekosistemleri araştırın, görselleştirin. Özetle bu eşsiz yaşam formlarının nasıl var olduğunu ortaya koyun. Yaratıcılığınızı kullanarak bilim ve sanatı bir araya getiren bir projeyle Challenge'da fark yaratın. Başarılar diliyorum.